Herkese merhabalar. Hakmar Market'in aktüel ürünlerini hep birlikte inceleyelim. Çok güzel ürünler var. Hemen başlayalım. İlk olarak emaye turta kalıbı ile başlayalım. Ürünün fiyatı 27,95. Çok şık bir görünüşe sahip emaye çaydanlık takımının fiyatı 139,95. 36 santim ebatındaki döküm granit kulplu tavanın fiyatı 130 TL. 22 santim ebatındaki derin tencerenin fiyatı ise 49,95. 20 santim ebatındaki sahanın fiyatı 30 TL. 26 santim ebatındaki krep tavasının fiyatı 30 TL. 24 santim ebatındaki karnıyarık tenceresinin fiyatı ise 50 TL. Çok şık görünüşe sahip 26 santim ebatındaki tavanın fiyatı 30 TL. 20 santim ebatındaki farklı renk seçenekleriyle opal yemek tabaklarının fiyatları 5 TL. Metal kuğu havluluğun fiyatı 25 TL. Paşabahçe marka 355 cc kapaklı saklama kabın fiyatı 9 TL. Farklı renk seçenekleriyle 22 santim ebatındaki renkli kaselerin fiyatları 10 TL. Paşabahçe marka 330 cc altılı kaselerin fiyatları 15 TL. 1300 cc ahşap kapaklı cam erzak kavanozunun fiyatı 13 TL. Farklı renk çeşitleriyle havlu mutfak önlüklerinin fiyatları 12 TL. 750 cc cam yağlıkların fiyatları 6 TL. Üçlü bir set sahne 1.7 litre iç hacimde erzak kaplarının fiyatları 40 TL. Mutfak gereçlerinin her birinin adet fiyatı 6 TL. Dondurma kaselerinin adet fiyatları 3.50. Porland marka porselen kase tabaklarının fiyatları 9 TL. Banyo mutfak organizerlerin her birinin fiyatı 33 TL. Şık görünüşlere sahip hasır ekmek sepetlerinin adet fiyatları 20 TL. Doka kapasitoperinin fiyatı 4 TL. Metal kulplu un eleğinin fiyatı ise 14 TL. 4-5 damacana kadar şarj gerektirmez özellikteki damacana pompasının fiyatı 29,95. Orko kaşıklıkların fiyatları 13 TL. Farklı desenlerde 50x80 cm ebatındaki bukle kilimlerin fiyatları 16,95. Gerçekten harika ürünler var. Tüm ürünleri görmenizi tavsiye ediyorum. Nakışlı havlu ayak paspasının fiyatı 20 TL. Metal şık görünüşe sahip dekoratif meyveliğin fiyatı 40 TL. Farklı renk çeşitleriyle medium ile X large bedenleri arasında erkek gömleklerin fiyatları 35 TL. Farklı renk çeşitleriyle 5 ile 16 yaş arası kız erkek çocuk fermuarlı alt penyelerin fiyatları 30 TL. 55-90 cm ebatındaki vakumlu hurç 12,95, 70x100 cm ebatındaki vakumlu hurçun fiyatı ise 16 TL. 5 taraklı saç kesme makinesinin fiyatı 85 TL. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, aktüel ürün katalogdan haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olarak destek olmayı unutmayın. İkili set sende pamuklu klozet takımının fiyatı 80 TL. Güpürlü seccadelerin fiyatları ise 50 TL.
250 x 200 cm ebatındaki güneşliğin fiyatı 50 TL, 200 x 250 cm ebatındaki sedefli tülün fiyatı ise 65 TL. 36 ile 44 numaralar arasında farklı renk çeşitleriyle bay bayan eva terliklerin fiyatları 13 TL. Medium ile 5X large bedenleri arasında bayan alt pijama takımlarının fiyatları ise 11,95. Battal boyda farklı model seçenekleri çok amaçlı pike örtülerin fiyatları 55 TL. Çocuk kitap boyamaların fiyatları 5 TL, roman çeşitlerinin her birinin fiyatı ise 12,95. Farklı renk çeşitleriyle baba klasik tişörtlerin fiyatları 30 TL. Farklı figürlerde figürlü poşetlerin fiyatları ise 14 TL. Desenli bayan alt takımın fiyatı 13 TL, bayan alt diğer takımın fiyatı ise 25 TL. Kulaküstü kontrollü Bluetooth kulaklığın fiyatı 60 TL. Farklı model seçenekleriyle çok amaçlı örtü pikelerin fiyatları 50 TL. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, aktüel ürün kataloglarından haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olarak destek olmayı unutmayın. 15 x 45 cm ebatındaki dijital saten kırlent kılıfların fiyatları 10 TL. Düz desenli bayan battal kapri alt takımının fiyatı 15 TL, bayan çiçekli kapri alt takımının fiyatı ise 10 TL. Farklı renk çeşitleriyle pantolon taşlamanın fiyatı 40 TL, bayan bürüncük pantolonun fiyatı ise 23 TL. Beta lisanslı çocuk kitaplarının her birinin adet fiyatı 4,95. İste gelsin diyoruz. Hakmar marketlere gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Sticker hediyeli lisanslı faaliyet kitaplarının her birinin adet fiyatı 6,95. Ahşap çaktak setinin fiyatı 22,95. Dahili mikrofon telefon ile görüşebilme özelliği sağlayan kulak içi kulaklığın fiyatı 39,95. Selen çiltli masalların her birinin adet fiyatı ise 16,95. Ahşap bloklar oyuncağının fiyatı 29,95. Hafıza eşleştirme memory kartlarının fiyatları 12,95. 300 parçadan oluşan Tik Tak oyununun fiyatı ise 34,95. Oyuncak pompalı tüfek kartalenin fiyatı 11,95. Oyuncak traktör çiftlik setinin fiyatı 26,95. Oyuncak sürtmeli cipin fiyatı 22,95. Oyuncak bultak bahçeli evin fiyatı 19,95. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, aktüel ürün kataloglarına haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Ahşap agresif toparla eğitim oyunun fiyatı 39,95. Oyuncak sürtmeli spor polis arabasının fiyatı 29,95. Birçok çeşitli bulmacı çeşitlerinin her birinin fiyatı 9,95. 25 cm ebatındaki oyuncak peluşun fiyatı 15,95. Lisanslı pipetli bardakların her birinin adet fiyatı ise 2,95. Oyuncak Bonnie kedi köpek oyuncağının fiyatı 29,95.
9 parçadan oluşan ev temizlik setinin fiyatı 59,95. Stemix aktivite mühendisliklerin fiyatları 16,95. Oyuncak pick-up'ın fiyatı 11,95. Oyuncak traktör fileli römorklunun fiyatı 12,95. Oyuncak kamyon kepçenin fiyatı ise 32,95. Oyuncak çay setim 19,95. Çantalı çay setinin fiyatı 14,95. Yemek setinin fiyatı 15,95. Oyuncak bebek Borneo kelebek mankeni fiyatı ise 16,95. Farklı model seçenekleriyle figürlü poşetliklerin her birinin fiyatı 13,95. Farklı model seçenekleriyle medium ile 5X large bedenleri arasında bayan alt pijama takımlarının fiyatları 11,95. Farklı model seçenekleriyle ikili set halinde pamuklu klozet takımlarının fiyatları 79,95. Battal boyda farklı renk çeşitleriyle çok amaçlı pike örtülerinin fiyatları 54,95. 750 cc kapasiteli cam yağlıkların adetleri 5,95. 1.7 litre iç hacmine sahip üçlü set halinde erzak kaplarının fiyatları 39,95. 1300 cc ahşap kapaklı cam erzak kavanozlarının fiyatları 12,95. Kolay kullanım özelliği olan kıl alma makinesinin fiyatı ise 39,95. Öncelikle videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki aktüel videosuna görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.